Şeyi gördün mü? Çok kötü bir şey olay olmuş ya Instagram'da.
Ne olmuş?
Çok üzüldüm. Bilal Hancı'yı tanıyor musun? Şu kafalar var ya YouTube.
Ha, şey Bilal Hancı ve Fatih ve birisi daha vardı.
Kafalar.
Evet, çok iyi tanıyorum. Yani biliyorum onları.
Karısını aldatmış la.
Karısını aldatmış.
Aldatmış, karısını aldatmış. Bir de diskotekte öpüşürken biri videoya çekmiş, internete koymuş.
Nereden bunu öğrenebildik yani? Evet.
Karısı da bunu videoyu görüp kendi storiesinde paylaşmış.
Karısı bunu kendisi paylaşmış.
He, tam dedikodu yaptık ha. He.
Vay, vay çok büyük.
Yani madem aldatıyorsun, niye videoya çektiriyorsun ki kendini?
Yani tamam onu da o onu yapmamıştır, çektirmemiştir de karısının bunu paylaşması bence olay.
Peki karısının paylaşması mı daha kötü, onun aldatması mı?
Yani ikisi de çok kötü. Karısının onu paylaşması ya ikisi de kadın için çok kötü.
<laughs> Kadın için ikisi de çok kötü.
Şimdi Bilal Hancı ikisi Bilal Hancı için ya da kadın için ayrı ayrı kötü diyemem.
Şöyle gidelim biraz.
Kadın için ikisi de çok kötü. Hem aldatılıyor,
Kadının psikolojik durumu o an onu paylaştığı durumda belki anlıyorum. Bilal Hancı'nın zaten aldatması negatif.
kaç kere yapmıştır ki?
Ama diskotekte sen tanınan birisin yani. Niye o an öpüşüyorsun ki? Gaza mı geldin? Niye öyle yaptın yani? Ne gerek vardı?
Yani bir de bunu neden paylaştı? Acaba paylaşırlar mıydı?
Ama şimdi ne olur biliyor musun? Ben sana ne olacağını söylüyorum.
Ne olur? Barışacaklar mı?
Önce bir şey o ben değilim der.
Montaj.
O montaj deyip hatta FETÖ'cü falan bile diyebilirler yani. <laughs> Şaşırmam.
Yani
Ondan sonra olayı bir türlü kapatırlar yani bence.
şey olur ya bence bu yeni nesil uygulamalar yapmıştır. Ama yani yeni nesil
KI. Robot var mı? Robot der. Kolay.
yapabilir bunu.
Yapabilir.
Yapabilir. Geçmişte de bu eski dönemlerde ses kayıtları vardı o aralar. Hatırlıyor musun?
He. Tabii. He, aynen aynen.
Başbakan o zaman çıkmıştı. Hani dublaj falan filan montaj kurgu dediler ya.
He.
Aslında günümüz teknolojisine geldiğimizde aa bak demek ki belki de olabilirmiş o zaman diyebiliyor insan.
Tabii ki, tabii ki yani ya gerçekten ilginç ama bu adamın öpüşmesi çok net belli yani.
Yani çok büyük yanlış.
Robot mu öpüştü diyecek acaba?
Kadın bunu yapmış olması gerçek. Kadının bunu yapmış olması gerçekten çok üzücü bir durum ya. Ben
Kadın da paylaşması yani ortalığa komple düştüler yani.
kadın takipçilerim bunu yapar mıydı? Hani kimsenin başına gelmesin ama şu anda mesela videoyu izleyenler bunu yapar mıydı? Bir merak ettim açıkçası. Yorumlara bakmak istiyorum.
Yani eşi galiba sosyal medyadan destek arıyor kendisine. Kolay da değil. Onun psikolojik durumunu şey yapmak lazım. Bir beraber de video falan çekiyorlar diye hep böyle işte aşk komedi videoları falan.
Evet.
Bu sefer güldürmedi Bilal. Yani
Yani <laughs> ya olmam yakışmadı.
<laughs> yok, o öyle olmaması lazım. Ama Instagram zaten sıkıntılı. Özellikle baskı çok var. Yani filtre kullanımı mesela.
Sen
Senin dikkatini bir şey çekiyor mu? Ben mesela gülünce ne oluyor? Şu an böyle şey oluyor değil mi?
bakayım bir daha gül.
Ya Şuralarım böyle şey oluyor değil mi?
Harita gibi.
He, aynen. Ben yüzümde biraz böyle kırışıklıklar var mı?
Yani var tabii ki de hepimizde olduğu gibi.
He, var. İnsanlar ama şimdi durmadan ya abi yüzün kırışmış, ya yaşlanmışsın, ya şöyle yapa yapa insana resmen baskı yapıyorlar yani. Yani benim yüzümde kırışık var değil mi? Bu yani şu an normal hayatta var. Şu an sen benim kırışığımı görüyorsun.
Görüyorum, evet.
Ben Instagram'da o filtreyle onu yok etsem
Makyaj yap.
yani saçma olmaz mı ama sence yani?
<laughs> Ya sen doğru bulmuyor musun filtreyle yok etmeyi?
Ya insanları anlıyorum artık yani. Çünkü mesela bana bile yani 36 yaşında bir erkeğe bile şey yazıyorlar. Ya abi yüzün kırışmış, yok güneş lekelerin var, yok şuran böyle olmuş, yok dişlerin sararmış. Bir baskı var ve o baskı insanı biraz böyle komplekse sokuyor yani açıkçası. Ha ben çok takmıyorum bunu ama insanların o filtre yapmasını da bir yandan anlıyorum yani.
Hak veriyorsun yani.
Ha şöyle bir şey var. Sence şey dolandırıcılık mı? Mesela bir kızla tanışıyorsun. O kız komple hep Instagram'da filtre filtre kullanmış ve seninle buluşmaya geliyor. Ve hiç öyle değil Instagram'daki gibi.
Büyük dolandırıcılık.
Sence o günah mı?
Yani ben dava açardım ben olsaydım. <laughs>
<laughs> Biz olmuyoruz. Bilal Hancı durumuna düşmeyelim ama
Yani ben olsaydım dedim.
aynen ya.
Aynen.
Bence de bu sahtekarlık biraz yani.
Kesinlikle yani insanlar neyse o şekilde olmalı ama şimdi sosyal medyada içerik üretenler için aynı şey diyemeyiz. Mesela sen şimdi bir video yapıyorsun, ışığı ayarlamaya çalışırken belki filtrelenmiş olabilir. Çok ışık verdiğinde kırışıklıkların da gitmiş olabilir.
Ha, tamam da şimdi dönek mi istersen ya? Ya da şöyle resmen çimene battık.
Olur. Olur.
Yani şöyle bir şey var. Işık, filtre tamam her şeyi anlıyorum ama onunla yani güzellik mesela bazı yaşlı kadınlar var 60 yaşında Instagram şeyine gir profiline 20-25 yaşında sanırsın. Yani filtrenin yani filtreyi yani yeni bir yüz oluyor yani.
Her şeyi yapıyorlar. Ha.
Ve Celal Şengör yaşındaki dayılar da buna inanıp ki onlar da yani he <laughs> aynen işte çok güzel bağladın.
Kesinlikle zaten o ondan sonra bokunu yiyorlar. <laughs> Ama o zaman gerçekten boku yiyorlar yani.
He aynen. Onun için filtre kullanımı sıkıntılı ama bir yandan da baskı var. Sana yazmıyorlar mı? Sana
Bana bir iki kere şey yazmışlardı kadınlar. Onu bunu geç de o haber bilgiyi geç de kullandığın make-up şeyin markası ne yazmıştı.
he.
Ben kullanmıyorum mesela.
Sen ya yüzünde falan kırışıklık yok ya, sana öyle şeyler yazmazlar.
Çok yok bende ama ben mesela ışık falan çok ayarladığım için
He sen green screen'den dolayı bir de aynen.
bazen evet ışıktan dolayı yüzüme vuran ışıktan dolayı kırışıklar gözükmeyebiliyor.
Doğru.
Makyaj gibi görünebiliyor ya da işte filtre gibi.
Doğru. İşte o var. Nasıl ama laf lafı açıyor değil mi bu formatta?
Çok güzel bir format.
Aynen ilginç. Ha bir de şey var. Onu söyleyeyim. Sende de vardır o kesin. Sosyal medyada bu biraz ciddi konu. Sosyal medyada baskı. Ya inanılmaz. 28 Ekim Almanya'da daha 29 Ekim olmamış. Bana şey yazıyorlar. Cumhuriyet Bayramı'nı paylaşmayacak mısın? Ya 3-4 kişi yazdı. Aynı zamanda. Ya Veya bir şeyi de paylaşıyorsun, bunu niye paylaştın? Bir şeyi paylaşmıyorsun, bunu niye paylaşmıyorsun?
Filistin'i paylaştın, Rojava'yı niye paylaşmıyorsun?
Aynen. Onu paylaştın, bunu niye paylaşmıyorsun? Şunu paylaş, bunu paylaş, şunu paylaştın, niye paylaştın? Ya inanılmaz bir baskı var yani. İnsanlar artık böyle sadece o baskıyı susturmak için bir şeyler paylaşıyorlar.
Seni kendilerine yakın gördükleri için değil bence.
Ama bir de bir şey merak ediyorum yani.
Bence değil.
Sen onu yazan kişi bunu niye paylaşmıyorsun?
Sen paylaş.
Instagram'da her takip etmediğin kişiye, yani pardon, her takip ettiğin kişinin sayfasına girip bunu niye paylaşmadın yazıyor mu gerçekten?
Aslında bizim insanlarımız sosyal medya yöneticiliğini çok güzel yapar. İçerik böyle bir meslek var yani, buradan onlara sesleniyorum.
Tabii ki. <laughs> Ya tabii ki. La bunu niye paylaşmadın, bunu niye paylaştın? Yani insanı yani ya
Yani mesela merak edenler için böyle şeyleri paylaşmamayı ya da resmi bayramları ben çok paylaşmıyorum. Ben yani
aynen yani ya bir de paylaşmak zorunda değilsin ki yani belki ya illa her şey benim içimden gelmesi lazım bazı şeyler.
katılmıyorum anlamına da gelmiyor. Aynen, yani neye hitap ediyor? Bak dün ben çok bir arkadaşın storiesini gördüm. Ben dedi Cumhuriyet Bayramı'nı gerçekten de Atatürk'ü Cumhuriyet Bayramı'nı, Cumhuriyeti çok seven birisi olduğunu düşünüyorum. Şey demişti açıklamasında. Ben Cumhuriyet, ona da aynı baskı olmuştu ki öyle bir story çekti. Ben Cumhuriyet Bayramı'nı paylaşmıyorum çünkü ben Almanya'ya, o bizim gibi değil, ben Almanya'ya nasıl gidebilirsiniz, kendinizi nasıl kurtarabilirsiniz şeklinde videolar yapıyorum. Cumhuriyet'in de bu konulara gelmiş olması, yani Cumhuriyet hak ettiği değeri aldı mı diyor.
Aynen yani
Ben bunu nasıl paylaşırım diyor. Ben aslında bir bakıma ülkeme bir şekilde Cumhuriyete karşı bir şey yapıyorum. Bunu paylaşmak zorunda değilim. Atatürk'ü de çok seviyorum diyor.
değilsin. Yani aynen kimse ki bir şey yapmak zorunda değil ki. Hani şöyle bir şey var. Sen bir insanı kendine yakın görmüyorsan takipten çıkarsın.
Bitti.
Ya takipten çıkarsın, takip etmesin ama niye paylaşmıyorsun diye yani ya herkese sorman lazım o zaman bu soruyu yani. İlla ben demiyorum ha, ben Cumhuriyet Bayramı'nı ben de paylaşım yaptım. Zaten Gazze'yi durmadan paylaşıyorum veya her şeyi paylaşıyorum ama ben bir şeyi paylaşmak zorunda değilim ki. Benim içimden gelmesi lazım bu. Ama insanları o şekilde zorluyorlar ki sadece paylaşım yani paylaştım diye paylaşam yapam yani.
Kesinlikle.
O.
Peki hiç küfür etmek istiyor musun böyle ya da en zorla böyle seni en çok sıkan ne ama ya da yazıp yazıp siliyor mu?
Abo çok çok çok. Ya en çok sıkan mesela en son ağır linç yediğim video, ben bu Gurbetçi Ali Cabbar şarkısını çıkarmıştım ya.
Evet.
Avrupa'yı sevmez, Türkiye'ye dönmez.
Hı hı, çok güzeldi bu arada.
O benim sayfamda çok beğeni topladı ama başka bir sayfaya atıldı. Hani biliyorsun ya bazı sayfalar bizi paylaşıyorlar. Çok normal bunların yaptığı. O sayfada inanılmaz hakaretler, eleştiriler aldım yani. Ve o benim çok büyük yediğim linçti. Orada da yani gerçekten her yoruma girip küfür edesim vardı. Ama etmedim.
Yani ama şey de güzel, sosyal medya içerik üreticisi olarak kime neye hizmet ettiğin belli olmaması çok iyi bir videoda işte bir görüşlü, yani başka bir görüşe sahip olan insanlar, o kitle seni seviyor. Öbüründe lan bu kim, bu niye böyle bir şey yaptı?
Lan yok, bir de şu var.
Seni kim fonluyor yazıyorlar mesela. Almanya'dan para mı alıyorsun diyorlar bana.
Ha, o çok, o bana da diyorlar.
La Almanya bana para mı verecek komedi videolar yapacağım diye?
Buna çok dış güçler para veriyor. Bunu kim besliyor falan.
La biri yazmış ki arkadaş orada yazmıştı. Hikaye şöyle başlıyor, Yahudi yazmış. Dedim ki lan her şeyi duydum.
<laughs>
Her şeyi duydum ama Yahudi'yi duymadım. Bir de dinsiz Yahudi yazmış. Hani dinsiz Yahudi olmaz ki. Yani Yahudi sen zaten din aynen.
Yahudi dini var zaten.
Ya ben de bir dedim lan bu nasıl, hani her şeyi anladım. Her linç hakarete tamam. Ama dinsiz Yahudi niye Yahudi? Sonra dedim ki aa ben zamanında hikaye şöyle başlıyor formatı yapıyordum ya. Başkaları hikayelerini anlatıyordu.
Orada anlattığın hikaye.
Orada bir tane abi şey demişti. Benim eşine şaka yapmış. Benim atalarım Yahudiymiş. Benim de başlık olarak şeyi kullandım. Hikaye şöyle başlıyor. Benim atalarım Yahudiymiş. O da onu görüp İbrahim Melih Gökçek'in <laughs> hareketlerini yapıp araştırması bu ha.
<laughs>
Yani o da bir bilim adamı yani.
İbrahim Melih Gökçek de senin şeyini paylaşmış aynı şekilde onun gibi.
Araştırması <laughs> yani hikaye şöyle başlıyor, Yahudiymiş.
Yahudi. Yahudi.
La işte böyle insanlar var ya.
Onu ben de bir iki kere yorumlarında gördüm.
Kaç dakika yaptık?
22 dakika oldu.
Yeter yavaş yavaş o zaman.
Tamam, güzel.
Yavaş yavaş. Bu hafta Cuma yayınlayacaktım ama Cuma İstanbul'da olacağım için ve uzatmaya gerek yok. Bu haftanın yayını direkt bugün zaten online olacak büyük ihtimal.
Süper.
Artık bugün ne zamansa yarın da olabilir bugün ama görürsünüz.
Çok çok güzel adam.
Sinan'a teşekkür ediyorum. Sinan Yıldırım arkadaşlar. Instagram'dan hem Instagram'dan sosyal medya içerik üreticisi hem de benim yakın arkadaşım. Geldi hemen yarım saat çektik. Teşekkür ederim.
Bu arada biz çalışıyoruz. Bize işsiz güçsüz demeyin.
Aynen.
Biz <laughs> bunu da söylüyorlar.
He.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Teşekkürler. Serhat'ın zamanı yoktu bu hafta.
Aynen. Ona da teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Bye.